Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ICAO'dan bahsedeceğim. ICAO, Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak 1947 yılında kurulmuş bir uluslararası havacılık örgütüdür. Kısaltmanın açılımı International Civil Aviation Organization, yani Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü anlamına gelir. ICAO'nun görevleri nelerdir? ICAO, uluslararası sivil havacılığın ve ulaşım ağının en güvenli şekilde büyümesini amaçlar. Bu amaç doğrultusunda ICAO aşağıdaki sorumlulukları sahiplenir. Sivil havacılığın tüm teknik, ekonomik ve hukuksal yönlerinde söz sahibidir. Devletler arasında bir standartizasyon geliştirmek için gerekli ekipmanları sağlar. Sivil havacılık alanında ilke ve teknikler geliştirir, uçak tasarım sanatını destekler, havalimanlarındaki olanakları geliştirir, havayolu şirketleri arasında haksız rekabeti önler ve uluslararası havacılıkta uçuş güvenliğini maksimuma çıkarmayı amaçlar. ICAO kodları nasıl belirlenir? ICAO kodu havalimanına atanmış 4 harften oluşur. Bu kodlar belirlenirken ülke ve bölgeler arasında yapılmış sınıflandırmalardan yararlanılır. İlk harf havalimanının bulunduğu bölgeyi, ikinci harf ise bulunduğu ülkeyi belirtir. Diğer iki harf ise genellikle sırayla verilir. Örnek verecek olursak İstanbul Atatürk Havalimanı'nın ICAO kodu Lima Tango Bravo Alfa'dır. Öbürleri de gördüğünüz üzere burada yazıyor. ICAO üyelerinden bahsedecek olursak 3 gruba ayrılıyor. Grup 1 ülkeleri hava ulaşımı konusunda öncelikli öneme sahip olan ülkeler olarak belirlenmektedir. İşte örnek olarak Avustralya, Kanada, Fransa, Almanya, işte Japonya ve Amerika'yı söyleyebiliriz. Grup 2 ülkeleri ise Grup 1 ülkesi olmayacak kadar katkı sağlayan ülkeler olarak belirtilmiştir. Arjantin, Kolombiya, Meksika, Suudi Arabistan ve Güney Afrika'yı söyleyebiliriz. Grup 3 ülkeleri olaraksa Grup 1 ve Grup 2 ülkesi olarak seçilmeyen ancak konseyde temsil edilmesi coğrafik yönden önem arz eden ülkeler olarak belirtilmiştir. Bunlar da Costa Rica, Peru, Kore, Sudan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Zambiya gibi örnekler olarak verebiliriz. ICAO ve Türkiye geçmişinden bahsedecek olursak, Türkiye 1947 yılındaki ilk ICAO Genel Kurulu'nda konseye 3 yıllık süre için üye seçilmiş, 1977, 1980 ve 1983 yıllarındaki adaylıklarımız ise oyların bölünmesi nedeniyle sonuçlanamamıştır. 1970'li yıllardan itibaren sivil havacılık alanında karşılaşan çoğu siyasi kökenli ikili sorunların yanı sıra sivil havacılığın küresel ölçekte öneminin artması sonucunda bu alanda ülkemizde kaydedilen gelişmelerin ve ileriye dönük çalışmaların ivme kazanmasına dayalı olarak kurucu üyesi olduğumuz ICAO'nun faaliyetlerini daha yakından izlemek üzere 1978 yılında Ottawa Büyükelçiliğimiz nezdinde ICAO işlerinden sorumlu bir büro oluşturulmuş. Bu büro 1990 yılında Montreal'de daimi temsilcilik düzeyine çıkarılmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.